Hepinize selam dostlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün psikopat, korkunç zombilerle dolu hastaneden kaçıyoruz. Bu zombilerin pisliği kirliliğinden bir kurtulamadık gitti. Bu adam da burada görevli. Mahsur kalmış. Bunu buradan kurtaran yok galiba. Aha gidek şimdi biz buradan. Buradaki engellerden açacağız. Umarım güzel bir... Lan ne oluyor? Ne konuşuyorsun? Ne gülüyorsun lan? Kafayı yemiş. Aha. Bu bıyıklı abi ne yapıyor burada? Siz benden dalga geçersiniz demek ya. Siz benim parkurumla oyun mu oynuyorsunuz? Lan bıyıklı abi sus. Zaten sinirleniyorum bak şu anda. Aha. Hadi gidelim buradan. Yani bir de parkurlar geçer. Her zaman gibi söylediğim gibi bize vız gelir. Biz bu parkurların hepsinden açtık. Aha bu, bu ne yapıyor burada? Bu küçük kız ne yapıyor abisi? Bu gözlüğü takmış. Şeker mi yiyorsun? Ne öyle dil çıkarmış bize. Lan bu görmüyor musun bizi? Bak benim güneş gözüm var. Senin normal gözün var. Hadi gel biz oyna. Gidek. Buradaki pis kokulardan arınmamız lazım. <laughs> Lan oğlum boğazıma kaldı bu ne? Nasıl bir şey bu? Her yerde zehirler var mı artık ne var bilemem. Bu, bu ne yapmış burada kaçarken? Bu burada sıkışmış. Lan oğlum git. Makaslar kim koydu buraya? Makasların üstünden alıyoruz demek. Aha anlayak. Sen bize ne diyeceksin? Dur bakayım. Lan ne diyorsun zaten dilinden de anlaşılmıyor. Aha ne oluyor lan? Niye zıplıyoruz biz? Çok hızlı gitmemiz lazım. Dikkatli olmamız lazım. Buraya geçelim de. Tekrardan geldim buraya. Buraya geçeceğim şimdi. İzleyin. Aha geçtim burayı. Ne? Burası ne oldu? Aha bizi içine aldı. Ne oluyor lan? Ne? Bu kimin dişleri abisi? Bu kimin dişleri oğlum? Ne yaptınız lan bu adama? Yazık günah değil mi la? Bu benim dişlerim. Size hepsini, hepinizi yemek üzereyim şimdi burada. Gel. Gidiyor şimdi. Ha öldü o. Ne? Bu sefer parkuru geçeceğim. Az önce burada öldüm. Tamam şimdi buradan geçiyoruz. Devam edelim gençler. Aha nereye geldik? Çık yukarı çık yukarı. Hadi hemen çıkak. Buradaki hastane bize kafayı yedirtir. Deli oluruz burada çıkmazsak kaçamazsak. Beyaz önlüğü giyeriz artık. Aha. Parkurlar gözü gibi çok kolay geçer. Ne? O ne yapıyor lan o? O kimin kalbi? Kimin kalbini söktünüz lan? Çabuk söyleyin. Ben bilmiyorum abi, bunların kalbinden birisinin kalbi. Kimin kalbi? Hemen söyleyin. O kalp sökeni bana getirin. Onun kalbini ben sökem. Beyin damarlarından pamuk yapayım onun. Milletin kalbini sökmeye bırakın. Hastaneden nasıl bir hastaneyse diş var, kalp var. Ondan sonra makas var, ne ararsan var var. Aha. Aha bu kimin kaburgası lan? Kimin kaburgasını kırdınız yine? Vallahi hastalardan birinin galiba. Oraya nasıl çıkacağız? Aha böyleymiş. Çıktık oraya. Hadi geçek buradan. Ne? Şimdi dur bakayım bir. Buradan bir gidek. Dur bakayım. Ha şuradan geçelim. Gördüğünüz gibi işte yerden geçiyoruz. Aha. Kaburgadan çıkıyoruz gençler. Kaburgaya geçtim. Aha psikopat. Bu kaburganın içi de çok garip. Bir bakayım buradan. Vallahi kaç kaç. Siyah delikten girek. Gir bakayım. Aha bizi içine aldı. Nereye geldik? Ne? Burası neresi lan? Burada ne yapıyorsun sen? Burada ne yapıyorsun? Lar ora ora. Ne diyorsun abisi? Hiçbir şey anlamıyorum ben senden. İnşaat demiri kim koydu buraya? Ulan dur, ne yapıyorsunuz? Öleceksiniz oğlum. Dikkatli olun biraz. Aha gidiyordu. Vallahi ucuz kurtardı paçayı. Ne? Burada çıkmamız lazım. Mavi boru demek.
Bu boru nereye götürecek bizi? Vallahi gidiyoruz biz bilmiyoruz gençler. Ben nereye gidiyorum şu anda? Ne yapıyoruz biz? Geldik parkura daha. Ya gençler bunları buraya koymuşsunuz. Yani parkurlar bize işlemez abisi. Buradan geçiyoruz biz şimdi. Göz gibi çok kolay. Aha da bunu da geç, tamam. Kapıyı açalım bakalım içeride ne var. Dur oğlum. Bu ne yapıyor bunu? Kim engelliyor seni burada? Dur bakayım. Vah vah yazık sana. Tipe bak hele. Şimdi burada ölmüşüm. Dilirim, dilerirsem seni parçalarım, gelme buraya. Benle dalga geçiyorsun demek. Senle dalga geçen zaten dalga geçmiş abisi. Sen bekle. Birazdan uyanınca seni... Neyse kaç. Kafa yemiş. Bir rahat bırak, bir konuşmada bir geçek parkuru. Aha. Hem de bundan da zıplayayım. Orada biri ölmüş, yazık günah ona. Ne bunlar da geç. Aç kapıyı abisi. Selamünaleyküm. Lazer ışıklarıyla bizi korkutacaklarını, korkutacaklarını sanıyorlar ama bize işlemez. Toplantı mı yapıyoruz burada? Toplantıya hoş geldiniz gençler. Toplantıda bir tane zombi geldi. Abi dedi benim beynim sulanıyor. Benim beynim sulanırken bana bir tane su ver. Yeşil suyu kim içecek dedi. Abi dedi ben içiyorum dedi. Aha. Bu da zombiye benziyor. Tipe bak. Dişlere bak. Abisi bu kafayı yemiş, bu çıldırmış, bu ne yapıyor burada? Lan oğlum bir kendinize gelin. Abi. Lan oğlum bırak. Sırtında da bunun büyük kitap var. Bununla kimi sen ne yapıyorsun bununla? Kimi büyü yapıyorsun? Kime büyü yapıyorsun la? Aha o arkasındakiler ne? O iki adam kim lan? Çöp adamlar lan. Dur bakayım. Aha. Tamam abisi tamam anladım. Yukarı çıkacağız. Yukarı yukarı çıkacağız. Çıkıyoruz hemen yukarıya. Dur aşağı değil. Tamam. Şimdi şuradan düz gidek. Hadi bakayım. Gel buradan çıkak. Siz niye bekliyorsunuz? Çıkın bakayım yukarıya. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Dolmuş beklemesi yapma. Otobüsten de dur la dur. Ne yapıyoruz? Kafam sıkıştı. Kafam sıkıştı. Kafam sıkışmıştı az önce. Tamam. Şimdi düzeldik. Burada nereye gideceğiz? Aha siyah deliğe girelim bakalım. Geldiğimiz yere bakın hele. Kemikler var burada. Neon çizgiler var. Aha asansörden çıktık dışarıya. Bunlar bize işler mi abisi? Bunlar bize hiçbir şey yapamayacak. Aha kemikler, bu kemikler kimin kemikler? Yazık günah. Bu bir tane bence kuzunun bir kemiği. Bunlara bunlar kim böyle ası dikti böyle çaktı duvara? Ha yazık değil mi o kemiklere? Hemen geçelim de onlardan. Dur dur öleceğiz ha. Sakin sakin geçelim abisi buradan. Ne? Niye intihar ediyorsun? Niye intihar ediyorsun? Burada en kolay parkura gelmişiz, haberimiz yok bizim. Aha. Kaçıyoruz buradan. Düz gidek. Hemen sola dönek. Dur sakın aşağı inme. Tamam gel. Geç şimdi. Bunların üstünden de hemen serisi geçiyorum dostlar. Aha. Geç abisi. Hop. Bundan da geç tamam. Ne? Sözde bizi engelleyecekler sanıyorlar. Burada bir zombi daha var. İki kişiler hem de. Seni buraya kim oturtturdu? Ben buraya geldiğimden beri on beş gün geçti. Hastanede enfekte bir şekilde burada kafayı yemiş bir şekilde oturuyorum. Ne? Sen hangi hikayeyi anlatıyorsun bize? Kendi hikayem yoksa bizim hikayeme dur bakayım bir. Evet dediğim gibi ben buraya geldim. Kimseye hasta demeden kendim hasta oldum. Zaten sinirliyim, tipimi görmüyor musun?
Aha. Sen bize meydan mı okuyorsun zombi? Bak biz burada dört kişiyiz. Sen burada mahsur kalmışsın. Seni hapislere, hapislere açacaklar. Polislere seni şikayet ederim. Sen şikayet edersen senin beynini deler geçerim. Ne? Bence kaçalım bundan, bu canlanmadan bizi bundan gidek. Aha. Bunları alter şeylerini kim yere koydu? Sporcu aletlerini. Asansöre basacakmışız. Bas asansöre gelsin. Aha tamam. Gir içeriye. Bakalım biz nereye geldik şimdi? Burası neresi? Orada bir abi var sarı kafalı. Buradan devam edek hemen. Buradan geçecek. Aha dur bakayım. Tamam checkpoint al. Eh. Zombinin yüzünden mi alacağız? Zombinin vücudunu kim deldi? Bunu niye ayakkabısı burada, kolu orada, vücudu orada, kafası bir yerde, başka yerde? Geç hemen buradan. Hemen gel buraya. Yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar, çıkalım. E, niye çıkamıyoruz? Ters çıkıyoruz, aşağı in aşağı in. Kafamız yok ki bizim, düz çıkalım. Hepimizde aynı beyin var sanki. Yine ters çıkıyoruz, aşağı in. Heh. Düzelt hemen. Tamamdır, yukarı çıkak. E, dur bakayım nasıl çıkıyoruz. Tamam. Aha geldi. Tamam dostlar. Hemen gidek buradan. Devam ediyoruz aynı şekilde gençler. Hadi sen daha ne bekliyorsun? Otobüs sırası mı bekliyorsun? Bilet bekliyorsun? Belli değil. Elektrikler bize işler mi işlemez. Hadi bakayım geç buradan. Buradan da geç, dur öldürecek bizi. Hemen geç buradan, yukarı çıkalım. Aha. Gökyüzü niye böyle bu rengi? Gökyüzünün rengi niye bozuk dostlar? Ben anlamıyorum vallahi. Oyuna bir anlam veremedim şu anda. Parkur çok eğlenceli. Bence oynamanızı tavsiye ederim. Aha. Ne diyor bu? Ne yapıyoruz burada? Bas bakayım. Oha. Nereye ışınlıyor lan o bizi? Dur bakayım. O ışınlandı. Aha. Oo çok fena bir şekilde. Bırak beni. Aşağı ışınlandık. Filmlerdeki gibi aksiyon dolu bir sahneydi. Yere sakın düşmeyin. Bu pis kuyuya düşmeyin. Oğlum dur. Bu ne yapıyor burada lan oğlum? Sen ne yapıyorsun burada? Örümcek adam olmuş bu. Örümcek zombi. Ne? Geç buradan, hemen geç buradan. Kaç bundan. Aha. Oğlum o ne yapmış lan o tipe bak, dur bakayım bir. Bir dakika beklesen hele. Ne? Evlat ben örümcek gibi şimdi seni yakalarsam buradan dışarı çıkamam. Aha. Sen niye intihar ettin? Aha o da intihar etti. Sen de intihar edeceksin mi? Gel bakayım, gel gel. Daha çok zırhlı, geç geç geç. Hadi la gel la. Gel la. Heh. Tamam devam edek. Al checkpoint'i. Aha aşağı fırlatacak bizi. Ne diyor? Aha. Vallahi kaykay gibi kayıyoruz. Lan. İntihar ettik. Bizi mi kandırıyor bu? Şimdi anladım tamam. Dur dur. Dur. Sakın ölme sakın. Tamamdır burada geçtik. Kapıdan içeri girelim. Hadi bakayım hadi bakayım. Devam et. Aha. Mekan da çok güzel he. Aha oyun bitti gençler. Dostlar videonun sonuna geldik. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.